Koyuyormuş gibi yapalım.
Normal şey, normalde yapacağız. İşçiler yapacak normalde.
Müdürüm. Müdürüm. Komiserim. Müdürüm bize de. Komutanım. Tamam. Benimki şu başkanım. Şunu diktim, bir de bunu diktim. Şimdi de şu, şu üçlüyü özel takip edeceğiz. Kaymakam Bey. Milli Ağaçlandırma Günümüz. Bu anlamlı günde bizler de fidan dik- dikerek e, bu anlamlı güne katkı vermek istedik. Bir de hem doğaya, çevreye yönelik olarak bir katkı vermiş olduk, hem de gelecek nesillere daha iyi bir çevre bırakma gayreti içerisinde olduk. Aynı zamanda küçük çocuklarımızın da bu anlamdaki farkındalığını arttırmak suretiyle gelecekte daha iyi bir çevreye, daha iyi bir doğaya, daha büyük ormanlara sahip olacağımıza inanıyorum.
Biz de yeşil bir çevre, yarına gençliğe ve gelecek nesillere bırakabileceğimiz ağaçlandırma katkıda biz de bulunmak için burada. İnşallah daha güzel bir Vezirköprü, daha yeşil bir Vezirköprü temennimiz.
Ekonomik, ekolojik ve sosyal açıdan bizim için çok kıymetli olan ormanlarımızın sürdürülebilirliğini sağlamak ve gelecek nesillere daha yeşil bir Türkiye aktarmak için on bir Kasım günü Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan edilmişti. Bu kapsamda biz de Vezirköprü Orman İşletmesi olarak Vezirsuyu mevkiinde bugün toplam bin altı yüz fidanı toprakla buluşturuyoruz. Dikeceğimiz türler arasında oya, erguvan, defne ve akasya ağaçlarımız var. Orman Genel Müdürlüğü olarak bu yıl seksen dört milyon kişi için üçer fidan olmak üzere toplam iki yüz elli iki milyon fidan toprakla buluşturulacaktır. Fidanlarımızın tutmasını diliyorum ve katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Aldım.